Değerli misafirlerimiz, tanışma ve ödül törenimizi ailemize yeni katılan ve uyum programını başarılı bir şekilde tamamlayan öğrencilerimiz için hazırladık. Öncelikle yeni gelen öğrencilerimize misafirlerimizin huzurunda hoş geldiniz diyorum.
Özellikle 2022-2023 eğitim öğretim yılını Bilim Sanat Merkezi olarak Siverek'i onurlandıran, gururlandıran öğrencilerimize ben de buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Bir Siverekli olarak, hele Siverek Belediye Başkanı olarak ne kadar gurur duyduğumu bilseniz, en az aileleri kadar, en az hocaları kadar biz de heyecanlandık. Özellikle akıllı ulaşım kategorisinde Türkiye birinciliği, aynı zamanda sunulan 4 projenin 3 tanesinin finale kadar ilerlemiş olması, özellikle müdürlüğümüzün, hocalarımızın, öğrencilerimizin de bu işte ne kadar yürekten çalıştığının, yürekten yaptığının birer göstergesi. Çünkü hocalarımızla ve müdürümüzle yaptığımız istişarelerde çok fazla proje göndermektense çok kıymetli, çok daha kabul görebilecek projeleri gönderdik demişlerdi. Bunlar da bence başarının göstergesidir. 4 proje olmasına rağmen 3'ünün finale kadar gitmesi ve birinin de akıllı ulaşım kategorisinde birinci olması bunun göstergesidir. Ben öğrencilerimizin bu mihvalde daha fazla yüreklendirilmesi için tüm Bilim Sanat Merkezi öğrencilerimiz için, aynı zamanda Siverek'in tüm okullarında okuyan öğrencilerimiz için de aynı cümleleri söylüyorum. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz de burada, Sayın Kaymakamımız da bilir. Eğitim noktasında gelen tüm taleplere karşı elimizden gelenin fazlasını üstleniyoruz, yapıyoruz. Bundan sonra da bu böyle devam edecek. Ben tekrardan 2022-2023 eğitim öğretim yılının bizi daha fazla gururlandıran öğrencilerimizin başarılarıyla geçmesini diliyorum. Tüm öğretmen ve öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Gidelim.